Merhaba, adım Aysu Taşkoy Durak. Madalı Keçi Çiftliği'nin kurucularından biriyim. Bu çiftlik bir aile işletmesi aslında. Biz yaklaşık 2015'ten beri üretim yapıyoruz. İlk önce planımız aslında, daha doğrusu amcamın ve babamın planı, bir keçi çiftliği kurmak ve süt üretmekti. Peynir tüketmeyi ve farklı lezzetler denemeyi çok seviyoruz. Bu yüzden işimiz biraz daha süt üretiminden peynir üretimine doğru evrildi aslında. İyi bir peynir üretebilmek için öncelikle iyi bir sütünüz olması gerekiyor. Kaliteli bir sütünüz olması gerekiyor. Kaliteli bir sütü de nasıl elde edebilirsiniz? Önceliğiniz hayvan refahı. Biz burada hayvanlarımızı hep beraber yaşıyoruz. Bizim için ahırımızın temizliği, hayvanımızın yattığı yerin temizliği, kuruluğu çok önemli. Ürünlerimiz öncelikle %100 keçi sütünden üretiliyor. Her şeyden önce keçi kolay bir hayvan değil. Biz coğrafya olarak da kolay bir yerde yaşamıyoruz. Yılın sadece 2,5 ayı yeşil burada, 2-2,5 ayı yeşil burada ekinler. Evet, bir meramız var ama yılın 12 ayı hayvanlarımızı bu merada besleyemiyoruz. Dolayısıyla kendi yemlerimizi kendimiz yetiştiriyoruz. Bizim şu anda yaklaşık 700 hayvanımız var. Bunların 300'ü sağmal. Hayvanlarımız yılda bir kere doğum yapıyorlar. Burada biz hayvana özel bir müdahalede hiç bulunmuyoruz. Aslında hayvan yine doğal sürecini yaşıyor. Doğal kızgınlık sürecini bekliyoruz ki bu 40 günde birdir örneğin. Dolayısıyla bütün süreç hiçbir hormon takviyesi yapılmadan kendi doğal akımında devam ediyor. Sütün sağımından mandıraya alındıktan sonra süt bir pastörizasyon sürecinden geçer. Pastörizasyondan sonra da artık her şey insan gücüne ve el işine bağlıdır. Biz sütümüzün yağını sütten çekip almıyoruz. Dolayısıyla peynir aslında sütün tereyağını peynirin içinde bırakıyoruz diyebiliriz. Bu yağ bizim için doğal bir koruyucu. Hem sütün yağı hem de tuz bizim için doğal koruyucu görevi görüyor peynirde. Bizim bütün ürünlerimiz el yapımı ve geleneksel yöntemlerle üretilen ürünler. Yaklaşık 15-16 çeşit ürün üretiyoruz. Keçi krem peynirimiz, süzme yoğurdumuz ve tulum çeşitlerimiz var. Keçi beyaz peynirimiz en çok tüketilen peynirlerimizden biri. Ardından bize özgü peynirler geliyor. Sade çerkez, isli çerkez, merz. Merz ki tamamen bizim yöntemlerimizle üretilen bir peynirdir. Artizan bir Kafkas peyniridir merz. Her peynirin kendine göre bir olgunlaşma süreci vardır. Taşoda yaklaşık 12 ay kadar mağarada olgunlaştırılır ve oldukça aromatik, damağa vuran sert bir peynirdir örneğin. Bütün bu olgunlaşma sürecinden sonra peynirler dilimlenir.
Gramajlanır. Örneğin bizim bir paketimiz genelde 250 gramdır. Etiketleri de üzerlerine yapıştırıldıktan sonra mandıranın paketleme bölümünde tüketiciyle buluşmak üzere sevkiyata çıkarlar. Bizim peynirlerimizin tamamı kendi reçetelerimizle üretilen peynirlerdir. İçinde sadece keçi sütü, tuz ve maya bulunur. Başka hiçbir şey peynirin içine girmez. Bunların içinde bizim geleneksel peynirlerimiz de var. Kafkas kökenli bir aileyiz. Onlarca yıldır anneannemizden bize kalan geleneklerle ve yöntemlerle üretilir hala. Çünkü hala bizim anneannelerimiz aynı peyniri yapıyorlar ve biz aynı reçeteyle üretim yapıyoruz. Tam da bu yüzden el yapımı aslında. İsli Çerkes bizim için çok özel bir peynir. Sade Çerkes üretildikten sonra ızgaralara yerleştirilir ve meşe odununda yaklaşık 8-10 saat kadar islenirler. Keçi sütü, tuz ve mayaya ek olarak sadece meşe odunu girer ve bütün rengini, kokusunu, lezzetini bu meşe odunundan alır. Bu nedenle de çok keskin bir tadı vardır gerçekten. İs sevenler için, füme sevenler için çok lezzetlidir. Etle uyumu çok iyidir. İs bizim için sadece lezzet ve aroma değil aslında. İs'in gerçek amacı, bundan onlarca yıl evvel çıkmasının sebebi bir tür koruma yöntemidir İs Kafkasya'da. Dolayısıyla bizim için her iki görevi de görür. Annelerden o kadar güzel mesajlar geliyor ki bize. Çocuklarının çok rahat peynirlerimizi tükettiği, işte peynirlerin hiç kokmadığına dair, hiçbir alerjik reaksiyonla karşılaşmadıklarına dair. Bu da tabii bizim yüzümüzü güldüren en önemli şeylerden biri. Üretimle boğuşurken bu tarafa çok vakit ayıramıyoruz. İşte aslında tam da bu noktada Tazedirekt bize el uzatıyor. Tazedirekt zaten doğru üreticiyi arayan bir platform. Dolayısıyla onlar bizi buldular, bize ulaştılar. Biz de onlarla çalışmaktan çok mutluyuz doğrusu. Çünkü üretici için üretim tarafı zaten yeterince zorlu bir mücadele. Ve tüketiciyle buluşmak için, doğru yerde buluşmak için, doğru yerde doğru tüketiciyle buluşmak için güçlü bir partnere ihtiyacınız var. Ve bu aşamada Tazedirekt bizim için gerçekten güçlü bir partner oldu ve bizi aradığımız tüketiciyle buluşturdu. Bir Türk peyniri bir yerlerde olabilir. Her şeyden önce bir Anadolu peyniri bir yerlerde olabilir ve olmalı. Dünya peynirlerinden hiçbir eksiğimiz olduğunu düşünmüyorum. İyi bir eğitimin, iyi bir diplomanın yeri her zaman plaza değil. Hayaller en kıymetlisi aslında. Dolayısıyla hayalleri olan gençleri de olmak istemediği yerlere hapsetmeye gerek yok. Çünkü yapacaklarının sonu yok. Bizim Madalı'daki hayallerimizin sonu yok. Dolayısıyla gerçekçi hayalleriniz birinin sizlere biçtiği hayattan çok daha kıymetli. Ve hiç unutmamak gerekiyor ki en az plazalar kadar prestijlidir ahırlar.